Arkadaşlar merhaba. Bugün on bir Aralık Çarşamba, hepinize iyi günler. Şimdi son bir aylık süreçte yabancı oranı en fazla düşen hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Burada tarih olarak on bir Kasım iki bin yirmi dört ile on Aralık iki bin yirmi dört dönemi baz alındı arkadaşlar. Birinci en fazla yabancı oranı düşen hisse son bir ayda Vakıf Finansal Kiralama. on bir Kasım'da yabancı oranı yüzde on dört nokta yirmi sekizmiş. on Aralık'ta yabancı oranı yüzde yedi nokta kırk altıya düşmüş arkadaşlar. Dobur hissesinde on bir Kasım'da yabancı oranı yüzde dört nokta yetmiş yedi, on Aralık'ta yabancı oranı yüzde bir nokta yirmi beş. Tofaş Oto'da on bir Kasım'da yabancı oranı yüzde otuz üç nokta elli altı, on Aralık'ta yüzde otuz nokta on dokuz olmuş. Alfa Solar Enerji'de yüzde dokuz nokta seksen beşten yüzde altı nokta doksan sekize düşmüş. Agrot'ta yüzde sekiz nokta yirmi birden yüzde beş nokta kırk üçe düşmüş. Sur Tatil Evlerinde yüzde altı nokta kırk dörtten yüzde üç nokta yetmiş yediye düşmüş. Kale Seramik'te yüzde sekiz nokta seksen üçten yüzde altı nokta on yediye düşmüş. T S K B Gayrimenkul'de yüzde üç nokta yediden yüzde bir nokta yirmi yediye düşmüş. Batı Söke'de de arkadaşlar yüzde on altı nokta seksen birden yüzde on dört nokta otuz dokuza, Arena'da yüzde kırk dört nokta seksen beşten yüzde kırk iki nokta elli beşe düşmüş. Kardemir A'da yüzde on nokta yetmiş üçten yüzde sekiz nokta seksen üçe düşmüş. Bosch Fren Sistemlerinde yüzde yirmi yedi nokta otuz altıdan yüzde yirmi beş nokta elli beşe, Koza Polyester'de yüzde altı nokta seksen dörtten yüzde beş nokta ikiye, Cante'de yüzde altı nokta doksan ikiden yüzde beş nokta kırk ikiye, Oyak Yatırım Menkul'de yüzde sekiz nokta otuz yediden yüzde altı nokta doksan altıya düşmüş. S D T Uzay ve Savunma'da yüzde dört buçuktan yüzde üç nokta yirmi dörde, Altın Kılıç'ta yüzde on bir nokta kırk beşten yüzde on nokta on dokuza, Galata Wind Enerji'de yüzde on nokta otuz altıdan yüzde dokuz nokta kırk üçe, Yiğit Akü'de de yüzde bir nokta yirmi yediden yabancı oranı yüzde sıfır nokta otuz altıya düşmüş arkadaşlar. Yani on bir Kasım'dan itibaren yabancı oranı en fazla düşen hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.